Merhaba arkadaşlar, şimdi size ISSI'yi kopyalamayı göstereceğim. Bunun için en önemli şeylerden biri Options'a basıp Online'a geldiğinizde burada Criminal Enterprise Starter Pack yazması, Settings'te Controls'e geldiğinizde burada Free Aim yazıyor. Free Aim olması. Eğer Free Aim değilse Story'ye geçip Story modda bunu değiştirip tekrar online'a gelmeniz gerekiyor. Online'da bunu değiştiremiyorsunuz. Şimdi bunkerimizin oraya geldik. Tabi bunları yapabilmek için bir bunkere ve bir facility'ye ihtiyacınız var. Ayrıyeten bir tıra. Şimdi ISSI'mize bindik. Tabi unutmadan touchpad'e basılı tutup aşağı inip Hide Options'ı Jobs'ta kesinlikle custom olması lazım ve alttakiler show çıkması gerekiyor. Şimdi araçla bunkerimize giriyoruz. Tabi sonrasında araç her seferinde bunkerin içinde olduğu için sıkıntı olmuyor. Ben şu an ilk baştan aldığım için bu şekilde. Bunkerle facility'nin yakın olması çok önemli. Benimki biraz uzak. Şimdi arabadan hiç inmeden direkt bunu tırın arkasına götürüyoruz. Ve sağ oka basıyoruz. <clears throat> Tekrar biniyoruz ve araçla garajdan çıkıyoruz. Bundaki amaç kamyonun arkasına bu arabayı tanımlamak. Şimdi inmeden tekrar kamyona doğru gittiğimizde şurada altta çizgiler var. Buraya güzel bir şekilde, düzgün bir şekilde şöyle arabayı park etmek. Gördüğünüz gibi ön lastikler biraz uzak duracak. Arka lastikler arkadaki çizgiye eşit bir şekilde ve arabadan iniyoruz. Şimdi ilk aşama tamam. Koşarak bunkerden çıkıyoruz. Şimdi facility'ye gideceksiniz. Kesinlikle araba çağırmıyorsunuz. Mekaniğe aramıyorsunuz. Ölmüyorsunuz. Artı polis yıldızı da almıyorsunuz. Şimdi Secure Save'den CEO oluyoruz. Tekrar Secure CEO'ya girip CEO Vehicles'ten 25.000'e Buzzard'ı çağırıyoruz. Yola attı.
Benim facility maalesef biraz uzak. Buraya taşımadım. Askeriyenin orada. Askeriyenin oradan geçerken askeriyede hangarınız yoksa etrafından dolanın. Yoksa yıldız alacaksınız ve bu da olmama sebebi olabilir. Ve en önemlisi serveri çok kişiyle yakalamamak. Bu çok önemli. Hani ölme ihtimaliniz yüksek, eventler başlayabilir, başaramazsınız. Haritadaki görevler çıkmaz. Hani 8-9 kişi ideal. Boş çıkarsa çok daha iyi. Benimki şu an 2 kişiyiz. Boştum. Boş server açmıştım. Evet, inişe geçiyoruz. İndik. Şimdi koşuyoruz ve facility'ye giriyoruz. Tabii çok önemli. Facility'de kopyalayacağınız arabaların olması gerekiyor. Hangisinin yerine kopyalanacak? Telefondan internete açtığımızda Legendary'den Elegri var. Elegi mi, Elegri mi 0 dolara. Onları alıp buraya facility'nize atıyorsunuz. Şimdi göreceksiniz benim 4 tane aracım burada kaldı. Hepsini kopyaladım. Aynen yukarıda gördüğünüz gibi 1, 2, 3 tane kalmış. Onları yaptıkça bitiriyorum. Şimdi buraya koşuyoruz. Geldik. Şimdi PlayStation ana yüz dönüyoruz. Şimdi püf noktalara gelelim. Oyunu bug'a sokacağız. Buraya geldik. Yukarıda bu yazı çıktı. Şimdi Options tuşuna basılı tutup sağ oka bastığımda bırakacağım Options tuşunu aynı anda. Bıraktığımda harita açılırken adamın konuşması gerekiyor. Şimdi onu dinleyelim.
Evet, geç yaptık. Bir daha deniyoruz.
Let me know how I can help.
Evet, şimdi oldu. Şimdi online'a geliyoruz. Online'da Criminal Enterprise Starter Pack'a giriyoruz. Hiçbir şey yapmadan 5 saniye bekliyoruz. Hatta sayabilirsiniz. 4, 5. Şimdi geri çıkıyoruz. Bir sola geçip haritaya girip basıp touchpad'inize yani dokunmatiğe bir kere basıp bu şekilde açıyoruz. Şimdi herhangi bir göreve gelip, burası çok önemli. Dörtgene basıyoruz Start Job diye. Şimdi OK ve Cancel var. Bir kere çarpıya basıp çok hızlı şekilde 3-4 defa yuvarlığa basacağız. Bug'a girsin diye. Bu şekilde bitti. Şimdi altta loading yazıyor ve biz oyunu bug'a soktuk. Şimdi koşarak arabamıza gidiyoruz. Yukarı yürüyoruz. Evet, burada da bir tane varmış. Şimdi son aşamaya geldik. Arabamıza bindik. Bindiğimizde gaz tuşu yani R2'ye şimdi basılı tutuyoruz. Basılı tutarken PC tuşu vardı. İki kere hızlı. R2 tuşunu kesinlikle bırakmayın. Hep basılı tutun. Evet, bu girmedi şimdi. R2 tuşuna basılı tutun. Katıl diyorum. Şimdi bu çıktı. Evet diyoruz. Buna hayır diyoruz. Ve evet diyoruz. Arabadan indikten sonra R2 tuşunu bırakıyoruz ve bizi atıyor buradan. Şimdi ışınlanıyoruz. Buraya kadar yaptıysanız arabadan indikten sonra sizi ışınladıysa hepsini doğru yapmışsınızdır ve aracı kopyalamışsınızdır demektir. Şimdi touchpad'e basılı tutup Secure CO'ya girip CO Vehicles yapıyoruz. Buzzard'ımızı tekrar çağırıyoruz. Buzzard geldi. Şimdi hızlı bir şekilde bunkere geri gidiyoruz. Artık buraya kadar geldikten sonra ölseniz de sıkıntı değil.
Çünkü artık aracınızı kopyalamış bulunuyorsunuz. Ama serverden çıkmamaya çalışın. Çünkü son aşama daha var. Bu arada bunu bana öğreten kardeşim Furkan 1907 Arslan. Furkan kardeşime çok teşekkür ediyorum buradan. O da bizim gibi aynı düşüncede. Bunu yapmasını biliyoruz. Hani para karşılığına gerek yok. Dost kazanalım, arkadaş kazanalım. Önemli olan bu. Ondan dolayı ben de bir video çekme kararı verdim. Bana da İssi'yi arka kardeşim Furkan kopyaladı. Bana verdi. Eğer bu İssi yoksa o kopyalamayı maalesef henüz bilmiyorum. Gösteremeyeceğim size. İssi'yi satın alıp yapabilirsiniz arena üzerine. Full modifiyeli olması gerekiyor. Full modifiyeli olduğunda 1.7 milyona satabiliyorsunuz aracı. Ben şu an araçları stok ediyorum, satmıyorum. Garajda, bunkere yakın garajlar var. Oradan garaj aldım. 8 tane vardı. Bir tane kopyalamak için 9. Şimdi bir tane de yaptım. Toplamda 10 tane olacak. İstediğim zaman gidip satabileceğim bunları. Günde, daha doğrusu 1 saat içinde 3 arabadan fazla satmayın. Günde de 4-5 arabayı geçmemeye çalışın. Yoksa sizi kitler, izin vermez satmaya. Şimdi bunkere girdik. Önde aracımızı gördük. Aracımıza geliyoruz. Aracımıza biniyoruz. Bindikten sonra kamyonun arkasına gelip sağ oka basıyoruz. Uyarı veriyor. Evet diyoruz ve hayırlı olsun, arabayı kopyaladınız. Şu an enteresan olan benim burada bug'a giriyor. Buradan çıkabilmem gerekiyor. Ben çıkamıyorum. Ben çıkamadığım için arabaya tekrar biniyorum. Arabayla çıkıyorum dışarıya. Şöyle bunkerden de çıkalım. Hatta size direkt satış fiyatını da göstereyim. Oradan arabayı garajıma koyalım. Ve kopyaladığımız arabayı çağıralım. Bu arada arkadaşlar, eğer tam anlamadıysanız, yapamadıysanız veya ayrıyeten neler lazım diyorsanız yorum yazabilirsiniz. Platform PlayStation 4 krevimize gelebilirsiniz.
Crew'de arkadaşlarlayız. Fazla fazla oynuyoruz. Duruma göre boktan heist'le birer milyon kasmaya çalışıyoruz karşılıklı. Yardımcı da oluyoruz. Şöyle bastığımda buradan Crew'i de görebilirsiniz. Turkish Soldiers Army diye geçiyor. Gelirseniz hep birlikte oynayırız. Dediğim gibi para karşılığında yapmıyoruz kesinlikle. Oyun sonuçta hepimiz biraz bir şeyler ilerlemek istiyoruz. Bu aralara en çok Araplara karşı bir öfkemiz var. Bizim klanca mahvediyorlar bizi. Onlardan daha güçlü olmak istiyoruz. Evet, bakın burada araba satma yerine geldim şimdi. Girelim içeriye.
What's wrong with her now?
Şimdi bakın sell dediğimizde gördüğünüz gibi 1.758.000 diyor. Hayır diyorum. Satmayacağım ben. Ben bunu garaja koyacağım. Garaja stok yapacağım. Burada gördüğünüz gibi altışar altışar garajlar var. Garajlara koyabilirsiniz. Ben şimdi öyle yapacağım. Evet. Garajın girişini bulamamak da enteresan. Evet. İndik. Burada 3 tane aracım var. Diğer garajda 6 aracım var. Evet. Şimdi garajdan çıkalım. En önemlisi benim gibi yapıyorsanız eğer şimdi bunu garaja koyduk veya sattınız, satabilirsiniz, sıkıntı değil. Mekaniğe geliyorsunuz. Mekanikten
You need something, huh? One of your rides?
Facility seçip bakın en üstte.
Let me know.
Elegini gitti.
I'll bring it by.
Future Shock geldi. İssi. Onu çağırıyorsunuz ve bunu gidip kamyonunuzun arkasına park ediyorsunuz. Ondan sonra tekrar çıkarıp devam edebilirsiniz ama ben de maalesef devam edebilmek için online'a geldiğimde Criminal Starter Pack kaybolduğu için her seferinde ben uygulamayı kapatıp tekrar yeni girmek zorundayım. Bunun için touchpad'e basıp en önemlisi şuradan spawn yerine last location yapmanızı tavsiye ediyorum. Bunkerden oyunu kapatıyorsunuz. Doğuyorsunuz. Burada garajınız varsa garajınıza yakın doğuyorsunuz. Mesafe yakın oluyor. Benim gibi yapmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Hani hemen hepsini satayım peşine gitmeyin. Çünkü zararını bu sefer hepimiz çekeriz.
Evet, şimdi bunkerimize geri geldik. Bu araç kopyaladığımız araç. Bunu da garaja sokup şimdi yeniden elegileri facility'ye çağırıp inmeyecektik maalesef, yanlışlıkla indik. Evet, şimdi geldik. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar videonun sonunda belirtmek isterim. Furkan kardeşime çok teşekkür ederim. Sabah saat 9'a kadar takıldık sahurdan itibaren. Güzel iş yaptık. Çok güzel anlattı. Allah razı olsun. Ben de sizlere anlatmak istedim. Evet, şimdi gördüğünüz gibi ben de garajdan çık gelmiyor. Ben şu an ya oturumu değiştirmem gerekiyor ya da uygulamayı kapatmam. Ben uygulamayı kapatıyorum çünkü sıradaki arabayı kopyalayabilmek için. Bol şans arkadaşlar. Dediğim gibi yapamazsanız burada gördüğünüz gibi krevimize müracaat edebilirsiniz. En kötü ihtimal bana arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz. En üstte adım fbworld25. Herkese bol şans dilerim. İyi para kasmalar dilerim.